Gittiler bak. Kavga
Mesudiye İlkokulu'nda yaşanan elektrik kesintisi uzun sürünce öğrenciler hastalıklarla karşı karşıya kaldı.
teke. Adamlar lakayt lakayt hareket yapıyorlar. Yok diyor işte ee, de vardiya değişiminde göndereceğiz, yapacağız. Bak saat yedi buçuk sekizden beri saat kaç daha elektrik yok. Çocuklar buz gibi soğukta duruyorlar. Yazık günah ya. Bir dünya.
Durumu öğrenen veliler çocuklarını gelip okuldan aldılar.
Kaloriferler yanmıyor, elektrikler gitmiş o yüzden.
Soğuk diye çocuğunuzu gelip aldınız.
Evet, soğuk diye.
Nasıl ısındınız?
Isınmadık ki.
Isınmadınız. Üşüdünüz mü? Öğrenci misin, sabahçı mı?
Öğrenci.
Şimdi eve geri geliyorsun elektrik olmadığı için, soğuk olduğundan dolayı, doğru mu? Veli Recep Savaş, akşam saat yirmi ikiden beri okulumuzda elektrikler yok. Sabah saatlerinde U E D Aş'a gittiğim yetkililere söyledim. Arızayı gidereceklerini söylediler. Elektrikler olmadığı için kaloriferler yanmıyor. Çocuklarımız üşüyor. Ne gelen var ne giden var diye konuştu.
Akşam sekizden beri okulumuzda elektrik yok. Ee, ben sabah yedi buçuk sekizde TEDAŞ'a gittim. Yetkililere söyledim. Benle dalga geçer gibi vardiya değişimi olacak on beş dakika sonra dediler. Göndereceğiz dediler. Ben kendim bir veli olarak gittiğimi arz ettim. Çocuklar üşüyorlar okulda. Kaloriferler yanmıyor. Ne gelen var ne giden var. Saat kaç oldu? Bakın saat yedi buçuktan beri saat kaç oldu? Daha gelen giden ilgilenen yok. Yani kendim gördüğüm kadarıyla e, öğrenci olan ufak çocukların velileri çoğu aldı gittiler. Çocuklarını alıp gittiler. Yani bu ne bileyim yani ne lakaytlıktır ben anlamadım gitti. Çocuk çocuklar okuyor. Sonuçta bu okulda çocuklarımız okuyor. E ondan sonra bu çocuklardan şey bekle. Hasta olacaklar ne geleceğin büyükleri. E sen geleceğin büyüklerine yardım etmezsen, gelip işini yapmazsan TEDAŞ'ın görevi bu. on tane adamı işten çıkaracağına on tane adamını işten çıkarmış, işi bilen adamları. E al İnegöl mağdur. Bunlar çocuk. Yazık günah. Büyük insan olsa tamam diyeceğim. Hadi ısınır şey yapar. Yazık günah ya. Yani bu bir ne terbiyesizlik anlamadım. Yani arıyoruz, e, Uludağ elektriği arıyoruz.
Sadece okul olarak
Ulaşamıyoruz. Şu an o telefonlarına ulaşılmıyor.
Fatma Çamlıbel ise iki gün fatura ödenmediği takdirde anında kesmeye geliyorlar. Anında kesmeye gelen personeli var da elektrik kesintilerinin çözümünü sağlayacak personeli yok mu? Para almaya gelince var, hizmete gelince yok. Eğer bu işi yapamayacaklarsa çekilsinler diye konuştu.
Benim yeğenim de bu okulda okuyor. Ben de yeğenimi getirmedim. Elektrik gelmediği müddetçe de getirmek zorunda değilim. Ayrıca iki gün fatura ödenmediği takdirde anında kesmeye geliyorlar.
Aynen.
Anında kesmeye gelen memuru var da bu elektrik kesintilerinde, arızalarında yapması gereken memuru niye yok? Para almaya gelince var, hizmete gelince yok.
Eğer bu işi yapamayacaklarsa çekilsinler. Yapan birine versinler. Ayrıca sadece teke de U E D Aş'a da benim sözüm değil, benim devlet büyüklerime, belediyeme de sözüm var. Bu sadece eğer belediye bunları teftiş etseydi, arkasının, arkamızda dursaydı, bunları karşısına alıp da iki, çift, iki çift laf etseydi işler bu duruma gelmezdi. Her şeyi denetliyor, madem U E D Aş'ı da denetlesin.
Birçok veli okullara gelerek sınıftan öğrencilerini alarak evlerine gittiler.
Allah aşkına şu çocuğun rezilliğine bak Allah aşkına ya. Rezillik kız bu ya. Şuna bak.